Eğitim Bir Sen Elazığ Şubesi tarafından genişletilmiş İl Divan toplantısı yapıldı. Kasım ayında yapılacak olan seçimle ilgili konuşan Eğitim Bir Sen Elazığ Şube Başkanı İbrahim Bahşi, yaptıkları istişare, istişare sonrasında yeniden aday olduğunu açıkladı.
Eğitim Bir Sen Elazığ Şubesi tarafından Kültür Park Mamuratül Aziz Salonu'nda genişletilmiş İl Divan toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Eğitim Bir Sen Elazığ Şube Başkanı İbrahim Bahşi, Yönetim Kurulu ve ilçe başkanları katıldı. Toplantıda uzman ve baş öğretmenlik sınavlarını eleştiren İbrahim Bahşi, iki bin beş yılında yapılan ancak bir daha yapılmayan uzmanlık ve baş öğretmenlik sınavları nedeniyle mağdur olan öğretmenlere haklarının verilmesini istedi.
Sınavı böyle bir ütopyaya çevirdiler. Sanki Ö S Y M'nin yüz soruluk işte üç saatlik bir sınavıyla bu uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik verilecekmiş gibi. Olması gereken şu, ısrarla defalarca söyledik, yine söylüyoruz. Bizim devletten alacağımız var. iki bin beş yılında bir sınav yapıldı ama bu sınav tekrar yapılmadı. Bunun için anayasanın eşitlik ilkesine aykırı bir durum söz konusu. Bu aykırılığı, bu öğretmenlerin, bu sınava giremeyen öğretmenlerin üç ayla, bir yılla sınav hakkını kazanamayıp sınava giremeyen arkadaşlarımıza tekrar bir hak verilmesi gerekiyordu. Verilmedi. on beş yıl boyunca diğer arkadaşlarımız üç yüz dört yüz T L farklı maaş aldılar. Uzman oldular yetmiş bin kişi ama biz giremedik. Bunun, bu hakkımızın iadesi için on yılı dolduran arkadaşlarıma uzman öğretmenlik, yirmi yılı dolduran arkadaşlarımıza baş öğretmenlik verilecekti ve sınav bundan sonra geçerli olacaktı.
Bahşi, Eğitim Bir Sen'de Kasım ayında yapılacak seçimlerde yaptıkları istişare sonrasında yeniden aday olduğunu da açıkladı.
Allah şahit ki bu dönem arkadaşlar da biliyor, ben dedim ki başka bir arkadaşımız alsın bu işi, yürütsün, devam etsin. Taze bir kan gelsin, belki alanda farklı şeyler olur. Bir de sürekli yüzümüz eskimesin, bu kurumda emeğimiz yıllardır var. İki dönemde başkanlık yaptım. İstişare ettiğimiz herkes, bu dönem hassas bir dönem, hem sendikal anlamda hassas bir döneme girdik, hem işte sizin de bir döneminiz daha var. Devam edin. Genel başkanımız buraya geldi, kendisiyle istişare ettik. Genel başkan yardımcılarımızla istişare ettik. Asla müsaade etmeyiz dediler. Devam etmeni istiyoruz. Bir dönem daha yap en azından. Ondan sonra yine zaten üç dönem yapmış olacaksın. Haliyle üç dönem sonra yapamazsın zaten. Devam etmeyeceksin. Bizim yine burada bu salonun bize burada vereceği karar doğrultusunda sizlerden aldığımız kararla yani aday ol-, oluyorum diyeceğim. Yoksa devam edeceğim demiyorum. Çünkü yeni bir seçim sürecine gireceğiz.
Kasım ayında seçim olacak. Bu toplantımız sadece alandaki bu kafa karışıklığını gidermek için. Ben eğer devam etmemizi istiyorsanız bu salon bugün evet devam et derse inşallah devam edeceğiz.